Şimdi bize ön değerlendirme.
Bunlar bir de bir usulsüzlük yapmışlar hocam. Bana
Geçen hafta Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretimde yeni ölçme ve değerlendirme yönetmeliği yayınladı. Buna göre baktığımız zaman hep üniversitelerde anlattığımız tümel değerlendirme, yani süreç değerlendirmesi temel alındı. Süreç değerlendirmesi dediğimiz öğrencinin 40 dakikada boş bir kağıda doldurdukları ile değil, dönemin başından sonuna kadar yaptıkları projeler, çalışmalar, gelişimleri ele alan bir yapı anlamına gelmekte. Bu anlamda öğrencinin sadece bir sınav başarısı değil, süreç içerisindeki performansını temel alan önemli bir yaklaşım olarak bunu görmekteyiz. Burada portfolyo, rubrik, dereceleme ölçekleri, gözlem formları gibi yeni ve çok önemli gördüğümüz birey merkezli ölçme değerlendirme tekniklerinin var olduğunu ifade edebiliriz. 4. sınıfta sınav olmayacak. Öğretmenler öğrencileri gözlemleyerek ve dosyalarından puanlayacaklar. Ve her sınav için 4. sınıftan itibaren ortak sınavlar yapılacak. Bu arada okullar, ilçe, il ve ülkenin genel bir değerlendirmesiyle beraber ABİDE adı verdiğimiz çok önemli bir sınav sisteminin de yaygınlaştırılması burada çok çok önemli olacak. Burada dünyadaki örneklerinden işte TIMSS, PIRLS, PISA sınavlarında olduğu gibi öğrencinin analiz, sentez ve değerlendirme gücünü ölçen, muhakeme gücünü ölçen bir sistematik kurulmak istenmekte. Bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı bu çalışmaları yerinde buluyorum. Biz de Sodimer olarak öğretmenlerimize bu konuda bir hizmet içi eğitim planlaması yaptık ücretsiz olarak. Öğretmenlerimizin de bu alanda gelişmesiyle beraber çocuklarımız daha çağdaş, daha tümel, süreç içerisinde değerlendirmesine dönük bir etkinlik sisteminde yer alacaklardır. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı geçen haftalarda ders tekrarını, sınıf tekrarını getirmesi, açık liseye geçişi zorlaştırması ve devamsızlığa tahammül edilmemesi bağlamında önemli kararlar aldı. Bunlar da özellikle 3. 4 dediğimiz lise eğitimindeki çocuğun okula bağlılığı noktasında oldukça önemli. Çünkü çocuklar son sınıfı özellikle sınava hazırlık bağlamlarında kullanmakta ve açık lisede hareket etmekte. Fakat merdiven altı dershaneler, özellikle FETÖ terör örgütü ve onun yandaşlarının ortaya koyduğu eğitim ortamlarında yer almaları gibi tehlikelerden de çocuklarımız korunmuş olacaklar. Okul formatif bir yapıdır, planlı programlı bir yapıdır ve çocuklarımız bu yapı içerisinde eğitim ve öğretimlerini alacaklardır. Burada öğretmenlerimize, yöneticilerimize, ailelerimize büyük görev düşmekte. Sadece okullar değil, çevre ve ailenin de bu süreçte yer alması çocuklarımızın eğitim niteliğini artıracaktır.
Kuvvetli yazısı zaten.